Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Yazdım.
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Adam karşı base hızlı güç içti mi?
Lan o kadar
Eziğin teki ama tamam.
Yok, şu anda içmedi.
Tamam kanka eziyim ben. Hayda.
Sertaç Kulu için.
Harbiden.
İçince söyle moruk.
İçmiyor, bitti şu an.
Bitti mi? İçmedim hala.
Hayır.
Yazık bir TS'deyiz.
İçti mi?
İçti.
Evet.
Aa gelmez inşallah.
Çıkıyor, geliyor, geliyor, geliyor.
Geldi önünde.
Atlayacak
Oh.
Amanın.
mı?
Mükemmel bir.
<laughs>
Düştü mü? O da mı benim gibi düştü?
Düştü.
Aga o sakat, ben de ondan.
Ahmet o taktiği yap. Hayır, orayı kır o taktiği.
Bekle bekle, ateş direnci içerken şey yaptım.
Bak.
Yemek barım her şeyim boş.
Ok atacak.
Nasıl lan? Dur lan dur, heyecan yapma dur kanka.
Dur lan, dur lan, dur, dur.
Yine espri yaptı bak ya.
Bekle buraları kıralım o zaman Nurla.
O da A koydu, kırdı.
O da araya koydu. Kazma yok mu kardeşim? Yoksa kendine kullan.
Geçebilir miyim sence şuraya Nurla Okbus'la?
Geçersin.
Geçemez. Ben dedim.
Oğlum alfa erkek.
Çaktırma.
Okla mı geçecek?
Sağa bakıp
Aynen aga.
Değil mi?
sola atıyor oku.
Adam dediğin, erkek adam dediğin blokla gider aga. Bak. Bu mesela bak böyle gönderdim mesela. Blokla gelmedi.
Aha Dal Ahmet abi dedi. İyice ifşalandın.
Abi söyle ismi <laughs> vermesin şuna.
Ahmet yaparsın aşkım Ahmet.
O değil. Oğuz BTV niye bu kadar şey oldu ki yani? Ben burada set kesme taktiği videosu çekiyorum. Bu adam gelmiş ne yapıyor aga aynen. Birazcık daha devam etsin.
Evet. Ama tamam, taktiklerin için çok teşekkür ediyorum. Uzun zamandır
Yukarı çıkma
İçti mi?
da
taktiğini bulduğun için. Ben o sıra bakmadım.
içmedim. Elinde tutuyorum.
Hadi bakalım. Olmuyor aga. Beceremiyorum. İçti mi?
Yok.
Hala mı?
Fake atıyor, bekle. Fake atıyor.
Ben içtim direkt.
İçti.
Şimdi rush atan kısım bize olalım bakalım. Ama burada kanser edeyim ben ya.
Ok atacak o da sana.
Adam boostlamayı bilmiyor yazmış.
<laughs>
Boost yazmaya boost yazmış.
Geldi arkanda.
Ula dur oğlum dur. Heyecan yapma.
İçti mi?
Nurullah baktın mı?
Hayır. Ben
Bir kere
Aga infocu da
Ahmet'i izliyorum.
de bak be. Ahmet.
Ahmet bir şey yaparsa söylerim kardeşim.
bitmesi gerekiyor. 10 saniyesi kaldı yani.
Bakıyorum şu an hala bitmedi.
Şu an içmedi hala.
Vuracak.
Mecburen içecek aga.
Bitti, gücü bitti.
Ben içtim. O içmesi gerekiyor. İç lan artık.
İçmedi, içmiyor, içmiyor, içmiyor.
İçmesin, ben oraya çıkacağım, emin olsun.
Altına bayağı yukarı çık Ahmet, bayağı yukarı çık. Çıkabildiğin kadar yukarı çık, oradan atla. Gücü içti, hızlı içiyor. Adamsın. Kestim bekle.
Çok pis tarladım.
Şimdi o sene darlıyor.
Abi savsız çok iş görüyor. Ben savsız alacağım bu arada. Çok güzelsin.
Öldü ya. Nice.
Helal.
Nerede lan tam olarak?
Abi tam yanındaki pencerede. Yapmaya çalışıyor.
Tam sonunda.
Şu an aslında yok.
Kazman yok mu lan?
Seni aşağı atmayı düşünüyor abi.
Var.
Kazması var. Aynen. Şu an aşağı atamaz. Hadi.
Low HP. Nice. 43 saniye kendine de attı. Hız gücü bitti ha. Ben rushlıyorum.
Bence bir anda kendi altına daha koy, onun kafasına koy, kes.
C C C.
Oh, kestim.
Bayıldı.
Nice.
Galiba. Büyük bir ihtimal bitmiş.
Bitti Melih bitti aynen. Melih bitti bitti.
Eyüp bir 30 saniye bekle, güç hızlıcısı saldır, tamam mı?
Bitmiş. Bitmiş bitmiş. Tamam tamam. Ahmet tamam Ahmet tamam Ahmet tamam.
Nerede?
Tam burada tamam tamam. Bitti galiba. Büyük bir ihtimal bitti. Bitmiş mi?
Ahmet sen şansı gördün değil mi kanka sendeki? İşte o bende yok.
Bitmemiş oğlum, bitmemiş. Öldüm.
Bitmemiştir o zaman.
Oğlum bari adama yanlış info vermeyin ya.
Kanka rejden gözükmüyor ki ne yaptı?
Yemin ederim Melih'e sor kanka particle çıkmıyordu.
Aa.
Abi bu ne?
Particle çıkmıyor. Aa donuyor. O donuyor.
Donuyor donuyor donuyor.
Eyüp güç hızlıcı saldır Eyüp. Eyüp 30 saniyesi falan kaldı bunun güç hızının.
Ahmet.
Aa dursam var ya adam çıkamaz.
Ya.
Aa
Eyüp ne yapıyor adam? Bakıyorum hemen.
Bitti bitti gücü bitti gücü bitti. Kuracaksın gücü bitti.
Eyüp adam sana F5'le bakıyor, güç içmedi.
Gücü bitti.
Koş Eyüp. Eyüp koş.
Gücü bitti kanka. Particle çıkıyor gücü bitti. Ahmet hızı da bitti. Ahmet hızı da bitti.
Öl ama.
Eyüp içmedi Eyüp. Eyüp içmedi güç. Güç içmedi.
Oh Allah'ıma şükürler olsun.
Ahmet mükemmelsin Ahmet.
Öldü be.
Ahmet hasta mı? Efendim
Hız gücü bitince söyleyin bana.
Ha, bitti bitti bitti.
Bitti mi?
Bitti abi.
Emin misin?
Benim abi turuncu çıkıyor eksik.
Abi darlayamadım, hiç darlayamadım. Hiçbir anlamı kalmadı hız gücü girdiğim yani.
Aynen. Aldığın gibi hızlı güç yeniledi ya.
Nerede?
Ay dibindeydi.
Ne yapıyor bu? Çok pis triggerlanmış bu. Kaskım 180. Sıkıntılı durumdayım.
Oynat bakalım. Kesiyor musun bakalım? Bak.
Abi.
Aa!
Best of Revenge'ye bak. Best of Revenge'ye bak abi.
Nerede o? Base'inde mi?
Abi.
Karda.
Abi seninkiyle aynı yerde. Şu an geliyor ya.
Efe bir daha konuşursan yumruk dönün bak. Öyle bir yumruk atarım ki aynı anda bir arkaya dönerim öyle vururum.
İçti mi Özgüç?
<laughs> Açmadı. Ha, bitmedi daha.
19 babasının yıkık özel dur.
İçti mi?
Aa, hayır. İşte. Sen
Abi ağlara girmiyor. Ben ne kadar şanssız bir insanım.
öldün. Bir kıstırdı seni.
Botu patladı.
Botu patladı. Lan Allah.
Öleceğim bir daha.
Kaç kaç. Ay kovalıyor kovalıyor.
Kaskı da patladı. Öl artık ama ya.
Oh, oh, kaskı da patladı.
Abi ağlayacağım. Heh.
Aa, sonunda mı?
Hızı aldı. Yok buz aldı şimdi. Güç aldı. Hızını içti önce. Gücünü içti. Ha fake vermiş lan. Çok iyi fake veriyor haberin olsun.
Vermiş mi cidden fake?
Zehir var. Elinde zehir var.
Fake mi vermiş abi?
İçti oğlum içti amına.
Fake vermiş dedin aga.
Lan içti dedim ya.
Fake de verme.
Blok makrosuna bak.
Benim de öyle blok makrom olsa ben de duello PvP videosu atarım.
Harbi benim de öyle blok makrom olsa ben Bridge the Bridge yaparım bu arada.
Ya sakat.
Pot almaya gidiyor. Yani, oy!
La yemedi.
Enişte düştü. Kaç tane?
Ençi yemedi aga.
Hiç başlamadı, sağ tıklamadı enişte zaten.
Aynen.
I lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me.